Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için Brawl Stars oynuyorum. Bu kadar kupaya geldim arkadaşlar. Ben o kadar kupa geldim için bunun için de abone olmayı unutmayın. Şimdi e, buradaki Knockout oynayacağız. Biraz kupa kasacağız arkadaşlar. O yüzden videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi o yüzden oyuna başlıyoruz. Şimdi Knockout savaşçı. Arkadaşlar bunları direkt yenebiliriz o yüzden. Dövüşçü.
For real?
Gel gel. Gel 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 gel. Gel buraya katil. Allah. Hı. İkimiz de tek kaldık. Gel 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 gel. Gel gel. Ay. Yapacağım bir şey yoktu burada. Neyse. İnşallah bu maçta kazanırız. Benden sinirlenmeyin. Ben patlatırım üzerinize. Uy, kazandık. Bu maçı da kazanalım. Orada boşuna atma. Neyse. Daha iyilik yapmış. İyilik yaradı en azından. Gel buraya. Tamam tamam. Dal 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 dal. Patladı mı? Nerede bu? Ay kazandık. Kazandık kazandık. Yes. sekiz kupa geldi. Biraz kupa kalsın. Kesin oynasam. Arkadaşlar benim savaşçılarımda otuz iki tane savaşçım var. Baz var. Sizin için baz oynuyor. Şimdi devam ediyoruz. Yandık. Çünkü arkadaşlar vıcı vıcı var. Bunda dört eksi kupa gider. Ben suçlamam. Tamam abi bana zarar verme. Lan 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 lan. Vıcı vıcıya dal. Canı bir. Tamam. Vıcı ay. Hayır. Yenildik. Ama vıcı vıcı var. Yapacağım bir şey yok ki orada. Bak işte vıcı vıcı.
Sus vurma. Lan lan. Dal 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 dal. Tamam. Bu gitti. Diğerini de alacağız. Biraz canım olsun. Uy. Lan Melodi. Çek biz kaldık. Bomi. Bomi bomi. Uçma uç. Hasar veriyor. Yenildik. beş x, dört x. Ay. Yapacağım bir şey yok ama. Ha, Edgar seçme. An. Acaba şu Godzilla modunu mu oynasak? Ben hmm, Tink'in aksesuarı. Boş ver. Kuru yıkama. Devam edelim. Kim buradaki Godzilla olsun? Neyse o Godzilla olsun. Hop. Hiçbir amaç kalmadı. Ben buraya. Ay. Ölme ölme. Dal dal dal. Lan bro. Gel lan buraya. Şehrimize dalıyor. Ne yapayım gizlini tutuyorsa. Ya şunu dal. Dal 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 dal. Tamam. Godzilla. Gel lan buraya. Şöyle kafacıklar da vurayım mı? Benim sürprizim aslında çok fena. Gel gel gel, sürprizim var. Vur vur vur. Salak Godzilla. Lan gel lan buraya.
Let's do this.
Hı. Onun da doğmuş olsa. Heh, Godzilla'yı. Yapalım. Onun yenildik. Çok komik. Godzilla, Godzilla. Ananı da ama ya. Şeyi bitirdim. Hayır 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 hayır. Ya John. Salak. Yok yok hayır sen. Sus sus sus. Çok ilerliyor. Hı hı. Yes. Kazandık. on beş rütbe az kaldı think. Herkesi yükselttim. Burada herkes yüksek. otuz iki tane savaşçı mı? Açılmamış savaşlar. Şu an başlıyor Lily. Lily çok iyi arkadaşlar. Hatta size göstereyim bir Lily. Ücretsiz kostüm. Hadi boş ver. Eğitim alanına gidelim. Size göstereyim. Neyse. Böyle. Şimdi buradan normal Leon böyle yapalım. Şimdi oluyor. Hop, buradan gidiyorum. Hop. Buradan ışınlanıyorum. Arkadaşlar Lily böyle. İşte o yüzden ben de Leon'un yerine Lily aldım. Çünkü Lily çok iyi. Tekno Pro kim? Bartu. Aslında benimki yirmi bin kupa da. Profil neyse. En sevdiği savaşçı Lily. İki tane gizemli var. Bir tane destansı var. İki tane süper, üç tane süper ender. Ve altı tane ender var. Tekno Pro, profil. Oo, çok yüksek. Yani evet altmış yedi tane savaş. Mace mi? Mace kötü ya.
Evet arkadaşlar. Ee, son bir maçta oynayalım. Arka bahçesi var. Bir kere de tek hesaplaşma. Tamam abi, özür dilerim. Hayır ya. Hadi arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar, herkese görüşürüz. İyi akşamlar yani. Arkadaşlar, herkese görüşürüz. Bay bay.